Eğitimde yenilenme, learningworld, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
While some governments are taking measures to abolish illiteracy, it's still considered one of the biggest challenges of the twenty-first century.
Bazı hükümetler okuma yazma sorununu ortadan kaldırmak için tedbirler alsa da cehalet yirmi birinci yüzyılın en büyük sorunlarından birisi olmaya devam ediyor.
In Mozambique, where nearly half the population can't read and write, the government is trying to increase literacy rates, and the country's first lady has taken a lead in raising funds and boosting the political will to ensure the right to education, particularly for women.
Halkın yarısının okuma ve yazma bilmediği Mozambik'te hükümet okuma yazma oranını arttırmak için çaba gösteriyor. First Lady özellikle kadınların eğitim hakkının garanti altına alınması için gerekli kaynakları arttırabilmek ve siyasi iradeyi harekete geçirebilmek için kararlı.
Let's find out more in this report.
Ülkenin kuzeyindeki Nampula kasabası yakınlarında bir köydeyiz. yirmi kadın haftada dört gün okuma yazmayı öğrenmek için bir araya geliyor. Bu kadınlar gençlik yıllarında kendilerinden esirgenmiş eğitimden faydalanabilmek için bütün enerjilerini ortaya koyuyor. Mozambik'te kızlar erkek kardeşleri okula giderken eğitimden dışlanarak evde oturmaya ve ev işleriyle uğraşmaya zorlanıyor.
Bu benim için çok önemli bir dava. Daha önce hiçbir şey okuyamıyordum. Şimdi temel bilgilere sahibim. İmza atıp kocamın ismini yazabiliyorum.
Hükümet bütçenin yüzde ikisini okuma yazma kampanyasına ayırmış. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ülkenin bağımsızlığını kazanmasından bu yana cehaletle mücadele Eğitim Bakanlığı'nın önceliği. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yüzde doksan üç olan okuma yazma bilmeme oranı yüzde elliye düşmüş durumda.
Um programa, eles estão a promover a Unesco. Então querem ainda, as taxas ainda continuam muito altas.
Burada okuma yazma bilmeme oranı çok yüksek.
E é um desafio, portanto, que o governo tem de reduzir as taxas de analfabetismo pelo menos até trinta por cento, portanto, em dois mil e quinze.
Hükümet bu oranı düşürmek için ciddi şekilde çalışıyor. iki bin on beş yılına kadar bu oranı yüzde otuz beşe düşürmek istiyoruz.
First Lady'nin önderlik ettiği sivil toplum hareketi, kadınların eğitim hakkı konusunda ülkedeki bütün kadınları seferber etmek için çalışıyor. First Lady, ülkenin geleceğinin anne ve anneannelerin elinde olduğu düşüncesiyle kadınların eğitimine önem verilmesini savunuyor.
É a mulher, é a rapariga que no dia a dia está com as crianças, é ela que forma as crianças.
Kadınlar evde bütün gün çocuklara bakıyor. Okuma yazma bilmeyen bu kadınların çocuklarına eğitim konusunda yardımcı olmaları oldukça zor.
Então, se ela não está formada, se ela não tem formação, então vai ter dificuldade de educar, de formar as crianças.
Temel okuma yazma kitaplarıyla bu kadınlar yaşama yeni bir ışıktan bakıyor. Bu kadınlar kurslara çok bağlı ve kursların etkisi hemen görülüyor. Sadece isim yazmanın önemsiz olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu bile günlük yaşamda birçok şeyi kolaylaştırabiliyor.
Ben kurslara başladığımda iki yazmasını bile bilmiyordum. Şimdi iki rakamını yazabiliyorum. Şu ve bu şekilde iki yazıyorum.
Ben çok uzun zaman okula gitmedim. Bu eğitim merkezine geldiğimden bu yana rakamları ve alfabeyi öğreniyorum.
Pazarlara gelip sadece mal alıp satan ve yoksulluk sınırında yaşayan binlerce Mozambikli kadın için yaşam eskiden daha zordu. Ama okulda öğrendikleriyle bu korkuyu yenip kendilerini artık daha güvende hissediyorlar.
In the Spanish city of Seville, a group of Roma women managed to improve their literacy problem through studying plays.
İspanya'nın Sevilla kentinde bir grup Roman kadın cehalete karşı savaşlarını Lorca'nın yazdığı piyesleri oynayarak sürdürüyor.
Inspired by Lorca, Rocio Montero, who didn't know how to read and write, is now the main actress in La Casa de Bernarda Alba.
Okuma ve yazma bilmeyen Rocio Montero isimli bayan La Casa de Bernarda Alba isimli oyunun başrolünü üstlenmiş. Gelin birlikte onun hikayesini dinleyelim.
Let's hear her story.
Rocio Montero ve arkadaşları bir yıl öncesine kadar daha önce hiç tiyatroya gitmemişler. Sevilla yakınlarında bir roman kampında yaşayan bu kadınların büyük bir kısmı alfabeyi bilmiyor. Oyunda başrolü üstlenenlerden Rocio da okuma yazma bilmeyenlerden birisi.
İlk gün sahne aldığımızda çok sinirliydim. Yerimde duramıyordum. Diğerleri sahneye çıkmayalım dediler. Onlara madem buraya geldik, çıkıp oynayalım dedim. Daha önce hiç yapmadığımız bir şeydi.
Un chaval me venía y se ponía, mira, sí, yo estuve todo el papel y usted, yo estuve diciendo lo que está diciendo aquí y tú lo dices.
İki ay piyes için hazırlık yaptık. Antonio isimli bir erkek arkadaş gelip bana söylediğim her şeyi tekrarlamam ve ezberlemem gerekir dedi.
Y yo, vale, entonces lo tú me pongo yo. Y yo, yo no sé leer, niño, ¿qué voy a hacer yo si yo no sé leer?
Ben de ona tamam sen bana söyle ben tekrarlarım ve ezberlerim dedim.
Tienes que decir, cuando entramos dentro del escenario, tienes que, que tener fuerza y ánimo.
Sahnede cesur olmam gerektiğini bana söyledi.
Hombre, ya que estamos haciendo eso y que la gente que nos ve, que sabemos hacer algo.
Okuma yazma bilmedikleri için metni ezberlemeleri gerekiyor. Pepa Gamboa oyunun yönetmeni defalarca onlara piyes metnini tekrarlattı.
Buscando ritmo, buscando improvisaciones de sus propias vidas eh, y haciéndolas coincidir con la de Lorca.
Piyes yazarı Lorca'nın karakterleriyle çakıştırarak kendi özel yaşamlarıyla doğaçlama olarak paralellik kurmaları için uğraştık.
Y era muy curioso porque cuando improvisaba sobre su existencia me salían unas palabras muy parecidas a de Federico, ¿no?
Onlar Lorca'nın bu piyesini oynamaya başladıktan sonra kendileriyle ilgili düşünceleri de değişti. Şimdi onlar gelecekle ilgili fırsatları da görebiliyorlar.
La, o sea, las más jóvenes mmm, saben leer, pero son analfabetas funcionales. Es decir, tú le das un texto, saben las palabras, pero no, no construyen realidad a partir de los textos.
Oyunculardan genç olanları biraz alfabeyi biliyordu. Ancak doğru dürüst metinleri okuyamıyordu.
Entonces, mmm, ahora pues quieren seguir estudiando porque además se quieren sacar el carnet de conducir, porque quieren ser más autónomas, quieren ser más independientes.
Şimdi tekrar eğitimlerine devam etmek, daha özgür ve bağımsız yaşamak istiyorlar.
¡Cállate, lengua de tormenta!
No tenemos confianza. Hemos abierto la mente, una experiencia muy grande de cuando dicen, se va de gira.
Artık bizim de zihnimiz açıldı. Bu bizim için önemli bir fırsat.
Cuando me dicen me va de gira, el corazón, bom, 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 digo, madre mía, nos vamos de gira.
Şimdi bize turne yapacağız dediklerinde adeta kalbim atıyor.
Yo vengo de mi chabola, que vengo andando por aquí, ya por el camino voy diciendo,
Kendimi daha özgür hissediyorum. Bizim de artık bir geleceğimiz var.
yo voy diciendo, nosotros tenemos un futuro.
Washington, D C, the capital of one of the most powerful countries in the world, is known to have a high rate of illiteracy.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington, okuma yazma bilmeme oranının yüksek olduğu kentlerden birisi olarak tanınıyor.
Learning World visited one of the oldest adult schools there, the Washington Literacy Council.
Learning World bu kentte yetişkinler için açılan okuma yazma merkezini ziyaret etti.
Stay with us to find out more.
Washington D C sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti değil. Ayrıca ülkenin en ciddi eğitim sorunlarının da başkenti olma özelliği taşıyor. Bu kentte okuma yazma bilmeme oranının yüzde otuz altıya kadar çıktığı tahmin ediliyor. Washington D C'de yetişkinler için okuma yazma konseyi kırk yıl önce kurulmuş. Ülkedeki en eski okuma yazma kurslarından birisi. Talebelerin büyük bir kısmı Afrika veya Amerika kıtasından. Orta yaşlı bayan ve ortalama dokuz yaşındaki bir okul çocuğunun okuma yazma bilgisine sahipler. Harfleri okuyorlar ancak işe baş formu dolduramıyor ve gazetede bir makale okuyamıyorlar.
My students are all from Washington, D C.
Benim öğrencilerimin büyük bir kısmı bu kentten ve birçoğu ilerleyemedikleri için devlet okullarından atılmak zorunda kalmış.
Many of them dropped out of D C public schools at some point because they couldn't progress. A lot of them actually have their high school diplomas, which is shocking.
Birçoğunun ortaokul diploması var. Bu da şok edici bir durum.
Okay, a couple of the players.
Öğrencilerin birçoğunun öğrenme sorunu var. Disleksi sorununa devlet okulunda hiç önem verilmemiş. Kursa gelenlerin önemli bir kısmının evinde hiç kimse doğru dürüst İngilizce bilmiyor. Geldikleri ailelerde ciddi uyuşturucu ve alkol sorunu var. Aslında işin özeti cehalet fakirlikten geliyor. Washington ülkenin en fakir kentlerinden birisi.
When you can't read and write, uh, everything is, is a puzzle to you.
Okuyup yazamadığın takdirde her şeyi bulmaca gibi görürsün.
When you can't go to the supermarket, you can't pick up a book, or you can't catch the bus, you can't catch the train.
Süpermarkete gidemezsin, kitap alıp okuyamazsın, otobüsü ve treni yakalayamazsın.
You don't know if you get lost, you don't know how to get yourself back on track when you don't know how to read and write.
Adeta kendini kaybolmuş hissedersin.
Liz is autism. She can wash the cup. I couldn't do this
Bunları daha önce yapamazdım.
in the past.
Ona minnettarız.
So I'm thankful I can do this now. I just hope I can just do better as time go on.
Zamanla daha iyi yapabileceğimize inanıyorum.
Şimdilik bu kadar. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere.
Learningworld, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.